Evet kıymetli dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fenerbahçe'mizin maçı var. Evet, kızgınlığımız var, kırgınlığımız var, öfkemiz var, üzüntümüz var, hüznümüz var. Ama bunların hepsinden büyük Fenerbahçe sevdamız var. Ve ne dersek diyelim, hani ne söylerse söylesinler, ne derse desinler, bir şekilde bir sonraki maçta tekrardan Fenerbahçe bayraklarını giyip Fenerbahçe moduna giriyoruz. Hiç olmadı maç saatinde, maç anında meraktan, sevgiden, aşktan bir şekilde bakıyoruz. Ya belki de bizim sevdamız böyle, hani bazı sevdalar gün yüzü göstermez ama gün yüzü göstermediği için daha kıymetlidir. Belki de bizimki böyledir. Belki de değil, kesin olarak böyle. Çünkü başka bir mantıklı açıklaması yok. Bizim yerimizde dünyadaki hangi insan türü olursa olsun hepsi çoktan takımını terk edip giderdi. Ama bizim sevdamız yürekten, ne terk etmek var ne bırakmak var. UEFA Avrupa Ligi 6. hafta perdesi açılıyor ve bugün yani 11 Aralık Çarşamba günü bu perde Fenerbahçe'nin maçıyla açılacak. 36 takımlı lig formatında düzenleniyor ve 2 numaralı turnuvada Fenerbahçe'miz bugün saat 18.30'da Athletic Bilbao, Atletik Kulüp, Atletico Bilbao, hani ne derseniz artık saat 18.30'da başlayacak müsabakayla organizasyon açılacak. Galatasaray Beşiktaş maçları da yarın oynanacak. Yani 12 Aralık Perşembe günü oynanacak arkadaşlar. Birisi kendi ismine benzer olan takım Malmö ile oynarken diğeri de Norveç temsilcisi Bodo/Glimt'te konuk olacak. İki takıma da Allah gönüllerine göre versin ama Fenerbahçe'mize sonsuz başarılar. İnşallah Fenerbahçe'miz bugünkü bu maçtan galibiyetle ayrılır. En azından moraller arşa çıkar arkadaşlar. Şimdi Jose Mourinho'dan açıklamalar var maç öncesinde. Biliyorsunuz basın toplantısı düzenlendi ve açıklamalarda bulundu. Şimdi Çağlar'ın falan da açıklaması var da çok böyle önemseyip konuşmak istemiyorum. Hani Çağlar'ı bilmiyorum ya. Kararlılık mesajı falan filan diye geçiyor da. Değinsem mi? Hocam sen boş ver işine bak. Neyse ben Jose Mourinho'ya değineyim. Çok zorlu bir maç olacak. Avrupa'da fikstürümüz zor oldu. Herkes evinde oynadığı maçlarda kolay takımlarla karşılaşmak ister. Bizim işimiz zor. İyi bir takıma karşı oynayacağız. Geçtiğimiz haftada Real Madrid'e karşı Geçtiğimiz haftada Real Madrid'e karşı oynayacağız. Onların hedefi Real Madrid'e karşı oynadılar. Onların hedefi üst sıralarda bitirmek. Final kendi evlerinde olacağı için bu onlara ekstra motivasyon olacak. İçinde bulunduğumuz zor durumlar var. Mesela Fred cezalı.
Kadroya yazamadığımız oyuncular var. Bir üst tura çıkmak istiyoruz. Lyon maçı da zor olacak. Biz son maçlara bırakmak istemiyoruz. O yüzden evimizde oynayacağımız bu maçtan bir şeyler almamız gerekiyor. Şimdi bakın, ben Jose Mourinho'yu ilk defa iddialı konuşurken gördüm. Onu belirteyim. Bakın Jose Mourinho hiç iddialı konuşmazdı. Hani karşımızdaki rakip iyi bir rakip. Biz sahadan şey yapmak istiyoruz. Hani bir taktik denerdi. Öyle değil mi? Bir şeyleri denerdi yani. Derdi ki ya işte olabilir. Futbol bu. Her türlü sonuca açık. Çart çurt falan filan derdi. Açık açık biz hani bir şey yapmak istiyoruz diyor. Motivasyon kısmı kolay. İyi bir takıma karşı oynayacağız. Bu da motivasyonu doğal olarak kendiliğinden sağlar. Hani kaybettiğimiz maçlarda bir sonraki maçı bir an önce oynayıp kazanmak istersiniz. Hani motivasyon probleminiz bu yüzden yok. Bugün herkesin katılımıyla güzel bir taktiksel antrenman yaptık diyor dünden için. Taktiksel olarak her şey çok net. Bilbao sürprizlerle dolu bir takım olduğunu düşünmüyorum. İstikrarlı bir takım. Oyuncuları aynı ve hani yaptıkları şeyleri iyi şekilde sürdürüyorlar. Savunmaları, hücumları çok net. Oyuncularımla yaptığım toplantıda Bilbao karmaşık değil, analiz karmaşık değil ama onlara karşı oynamak karmaşık dedim. Zor bir maç olacak ama sürprizlerle dolu olmayacak diyor. Önceliğim her zaman bir sonraki maç. Bilbao maçından sonra önceliğimiz yine Süper Lig olacak. Puan farkı 3'e düştü. Şimdi 6. Ama lig uzun bir maraton. Takımıma inanıyorum. Şampiyon olacağımıza inanıyorum. Guardiola beni seviyor. Ben de onu seviyorum. Hani küme düşmelerini istemiyorum. Ben adaleti görmek isterim. Küçük takımlar limitlerini 5-10 euro aştığında ceza alıyor. Roma'da bu limit sıkıntısını çektim. Hani büyüklerin bu çarktan kaçabilmesini doğru bulmuyorum. Tek istediğim adalet. Hani karşılıklı kötü niyet asla yok diyor. Neler yapmamız gerektiğinden konuşmayacağım. Hani idmanı izlettirmiyoruz. Taktiksel çalışmaları yaptık. Bilbao'nun kanatlarında oynayan iki kardeş çok tehlikeli. Geriden gelen oyuncuları da ceza sahasına girmek için agresif. Siz de iyi analiz etmişsinizdir. Ama nasıl bir oyun oynayacağımı söyleyemem. Kısıtlı kadromuz var. Çağlar kulübede olacak. Zamana ihtiyacı var. Bak açık açık söylüyor. Slavia Prag iyi takım. Savaştık, kazandık. Bilbao maçında da sonucu alabileceğimizi düşünüyorum. Aslında Beşiktaş'ı 8 kez yenebilirdik diyor. 8-0 yenebilirdik Beşiktaş'ı. Aslında içinde bulunduğumuz zor durumlar var. Bak Fred cezalı, doğru. Kadroya yazamadığımız oyuncular. Sakatlıktan yeni gelenler. Hani Bilbao için de zor geçecek. Sadece bizim için değil. Her şey mümkün. Kazanma ihtimalimizin daha yüksek olduğuna inanmak istiyorum. Beşiktaş maçı 10 kere oynansa 8 kere biz kazanırdık. Bir kere Beşiktaş kazanır, bir maçta berabere biterdi. Beşiktaş için o gece harikaydı ama bizim için değildi. Bizim özgüvenimizi etkilemedi. Çünkü biz daha iyi oynadık. Mutluluğumuzu etkiledi ama birlikteliğimizi etkilemedi. İlk golü atsak Beşiktaş maçını rahat alırdık. Ayağa kalkmamız lazım. Biz profesyoneliz. O maçtan sonra Samandıra'da kaldım ve Bilbao'yu izledim. Ağlamak için vaktiniz yok. Beşiktaş maçından önce 5-6 maç kazandık ama sakin olmamız gerektiğini söyledim. Yine aynısını söylüyorum. Tekrardan güleceğiz. Umarım bu en kısa zamanda olur.
Artık puanlara ve datalara bakıyoruz. Hissiyatımız 3 puanın yani 11 puanın bir üst tur için yeterli olacağını düşünüyoruz. Playoff turunu da geçmeyi düşünmeliyiz. Hani puan artı puan alarak da sonucu iyi olabilir. Yani daha fazla puan alsak ilk 8'de bitiririz diyor. Çağlar'ın bazı açıklamaları. Ha, bu arada insanlar Lamine Yamal'ı daha çok beğeniyor ama ben Nico Williams'ı destekliyorum. O harika bir oyuncu. Umarım Real Madrid'e gider. Ben çok büyük bir Real Madrid taraftarıyım. Madrid'e geri dönmek bu dünyanın en iyi teknik direktörüne sahipler. Dostum Ancelotti iyi gidiyor. Florentino Perez şu ana kadar çok yanlış karar vermedi ve bundan sonra da hata yapacağını düşünmüyorum diyor. Bilbao, Tottenham ve Manchester United kazanabilir. Yani başka takım göremiyorum diyor UEFA Avrupa Ligi'ne ilgili. Atletico Bilbao, Tottenham United. <clears throat> Finalin Bilbao'da oynanacak olması taraftarlar ve kulüp için çok önemli olacaktır. Batıl inançlara kapılmadan şunu söyleyebilirim. Atletico Bilbao ile burada final oynamak isterim ama bu bizim için zor bir görev diyor. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki adam açık açık kupanın favorisi Bilbao demiş. Az önce benim dediğim. Ya ben bu açıklamayı notumu almamıştım. Başka bir yerden buldum. Dediğim gibi bir övme var. Çağlar diyor ki futbolun kuralları içinde Bilbao'yu yenmek için her şeyimizi vereceğiz diyor. Yani şu anlık iyi durumdayım, oynamaya hazırım diyor arkadaşlar. Bunun da açıklaması var. Şimdi şunu söyleyeyim. Jose Mourinho açıklamalarda bulundu. İlk 11'inde büyük oranda belirledi. Fred cezalı. Doğru. Kostic, Oğuz Aydın hani son maçta oynayan isimler olduğu için ilk bunları söylüyorum. UEFA listesinde yok. Ha, Osayi Samuel oynayabilir. İsmail Yüksek muhtemelen. Sebastian Szymanski aynı şekilde 11'de forma giyebilir. Stoper hattında mesela Samet Akaydın'la Bilbao maçına çıkarsak farklı yenilgi alırız. Onu da söyleyeyim. Rodrigo Becao muhtemelen oynayacaktır. Dusan Tadic ya sağ kanat bak bir şey ben anlamıyorum. Ben birkaç kişiyle konuşurken ben mi anlatamadım, onlar mı anlatamadı diye kafam karıştı. Bir de size sorayım. Bu sezon baktığımız zaman yani 2024-25 sezonuna Tadic golcü ve asist kimliği yüksek bir isim. Doğru muyum? Doğrudur, yanlıştır, doğru yerde oynatılıyordur, yanlış yerde oynatılıyordur ben bilmem. Benim soracağım soru şu. Tadic sağ kanatta oynuyor. Bayağı da golcü kimlik. Hatta geçmiş senelerden daha iyi bir kimliğe sahip. Doğru muyum? Bence doğruyum. Çok merak ediyorum. Biz niye Tadic'ten oynuyoruz? Ya bırakalım sağdaysa sağda oynasın. Yapacak bir şey yok. Hocam hem Oğuz'u hem Maximin'i oynatmak istiyoruz.
<coughs> Hem Oğuz hem Maximin'i oynatmak istiyorsak Avrupa maçında oynatamayacağımızı bilmeliyiz. Bence taktiğimizi de buna göre belirlemeliyiz. İrfan Tadic'i bir şekilde sağa, Maximin Oğuz'u bir şekilde sola ya da hiç olmadı taktiksel değişikliklere göre 4-4-2, 4-3-3, 4-1, 4-1, ne bileyim 4-1-2-3 falan, bunları bence planlamalıyız. Bu da aklımdayken söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi muhtemelen Tadic sağa geçecek. Solda Maximin'in forma giyecek olmasına artık kesin gözüyle bakılıyor. Beşiktaş derbisinde 11'de başlayan önemli fırsatları harcayan, belki de maçın kaçmasına, kaybedilmesine katkıda bulunan Dzeko kulübeye geçip En Nesyri'nin 11'de çıkması bekleniliyor. Ben açıkçası şunu söyleyeyim. En Nesyri herhalde 11 başlamazsa taraftar ağır tepki gösterir. Çünkü Edin Dzeko'ya karşı bir öfke var. Haklılar mı? Ya her takım, her taraftar sinirlenir. Kaçan gole sinirlenir. Gol kaçırana sinirlenir. Anlatabiliyor muyum? Herkesin öfkesi olabilir. Ama haklılar haksızlar, bunu size bırakıyorum. Bakın Fred yok. Mert Hakan Yandaş sakatlık. Ben Mert Hakan Yandaş'ı da merak ediyorum. Nasıl bir gribal enfeksiyonmuş bu ya? Ya domuz gribi mi ne bu? Ben anlamadım. İrfan Can Eğribayat bir darbe almış sanırım. Oğuz Aydın listede yok. O kesin. Takımdan ayrı koşu yapıp aktif dinlenmeyle günü geçirmiş. İrfan Can Eğribayat antrenmanda dizine darbe aldığı için çalışmaya katılmamış. Mert Hakan Yandaş ağrıları için uygulanan tedaviden olumlu yanıt alınamamış. İğne tedavisine başlanılmış. Bilginiz olsun, gribal şeyden ziyade böyle bir sakatlığı varmış. Onun dışında Oosterwolde zaten malum. Oğuz Aydın, Kostic, Levent Mercan, Bartuğ Elmaz bunlardan liste dışı isimler. Yani bunu da söylemiş olduk. Szymanski demişken unutmadan ben bir konuya açıklık getireyim. Fiorentina'dan Szymanski hamlesi. Fiorentina Beşiktaş derbisine Fenerbahçeli Szymanski için gözlemci gönderiyor. Mourinho yönetiminde Fenerbahçe o maçta Szymanski'yi çok oynatmıyor. Ve gözlemci gönderdikleri futbolcu için teklif gelebilir diyor. 67. dakikada oyuna girdi. Hani bu sezon 23 maçta 2 gol 4 asist yaptı ama daha çok 8 numara gibi oynadığı için elin Avrupalısı gol asist sayısına bakıp transfer market verisine bakıp ha bu futbolcuyu alalım ya da almayalım demez. Elin Avrupalısı büyük resme bakar. Büyük resme odaklanır. Der ki ha bu futbolcu şunu yapmış ya da yapamamış. Bunu becermiş ya da becerememiş der. Bakalım kararlar ne olacak. Umarım satın alırlar. Fenerbahçe'de derbi sonrası Zalewski sürprizi diyor. 2 gün önce ben haberini yaptım. 2 gün önce mi? 3 gün önce mi?
Hani Beşiktaş maçından sonra artık transfere iyice odaklandı takım. Çünkü birçok eksik gözüktü. Bana çok soru geliyor. Bu soruyu tam şu anda cevaplamalıyım. Hocam sana göre Fenerbahçe kaç kişi transfer etmeli? Bu soru inanılmaz sayıda geldiği için söylüyorum. Bana göre Fenerbahçe kütürük eriği gibi bir tane stoper almalı. Bir. İkincisi mutlaka ve mutlaka bir orta saha ve 10 numara almalı. 3. Dördüncüsü En Nesyri, Dzeko, Cenk Tosun. En az biri değişmeli. Bir forvet daha almalıyız. Yani 3-4 transferden bahsediyorum. 2 yabancı hakkımız var. Oosterwolde'yi dondurursak. Bana sorsanız keşke Kostic'i devre arasında isteyen takım falan olsa. Juventus satsa da Kostic gitse onun yerine sol bek alsak. Bana sorsanız Kostic Juventus'a geri dönse ya da başka bir takıma satsalar, Zalewski'yi acil bir operasyonla transfer etsek ikinci bir Oosterwolde'miz oldu diye bayram ederim ben. Onu da söyleyeyim. Ama tabii bana sormazsınız. Avrupa listesine 3 oyuncu ekleyip çıkarabileceğiz. Devam edersek eğer Avrupa'da. Bunu da hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Roma tabii ki de futbolcuların yollarını ayırmayı düşünüyor. Galatasaray anlaşmaya çalıştı. Olmadı. 630 dakika süre aldı. Şöyle oldu, böyle oldu. Onu söyleyeyim. <coughs> Bu arada Oğuz Aydın'a derbide izlemeye geldiler. Lille, Everton, Lazio yetkilileri. Üçü de izlemiş. Ve sezon başında Ajax'ı reddetti futbolcu. Daha doğrusu kulübü anlaşamadı. Ajax'a gidiyordu. Ajax parayı vermeyince Fenerbahçe'ye geldi. Lille, Everton, Lazio kulüplerinin yetkilileri izledi. 90 dakika sahada kaldı Fenerbahçe'de. Üst üste 3. kez ilk 11'de forma giydi. 90 dakika sahada kaldı. 6-2'li mücadele kaybederken 5 isabetsiz 1 isabetli orta yaptı diyor. Hani bu sezon toplamda 7 maçta 312 dakika, 3 gol, 1 asist. Güncel piyasa değeri 5,5 gösteriliyor. Bakalım ne olacak diyor. Oğuz Aydın için şunu söyleyeyim. Yani bekledi, bekledi, bekledi. Bence doğru zamanda formayı aldı. Keşke Beşiktaş maçında Oğuz Aydın oynamasaydı. Niye biliyor musunuz? Bizim taraftar acımasızdır. Bizim taraftar bir maçta 2 gol atar, yıldız süper. Öbür maçta asist yapar, yıldız süper. O maçta hem asist hem gol yapar, yıldız süper. Bir sonraki maçta gol ya da asist olmaz. Al bu da şımardı hemen. Nereden oynattık bu çöpü demeye başlar. O yüzden bizim taraftarımız hani süreklilik ister. Ben bugün Beşiktaş maçına geri dönsem, kadroyu ben çıkaracak olsam çok enteresan bir kadro çıkartırım.
Çok enteresan. Ve o maçı ne yapar eder kazanırım. Ben bir iddiada daha bulunayım. Fenerbahçe Beşiktaş maçını kazansaydı Galatasaray'ın eli, ayağı hepsi dolaşacaktı. Perişan olacaklardı. Belki de Galatasaray'ı hani puan olarak bence yakalayamazdık. Bence yine Galatasaray işini şansa bırakmamak adına kaleciyle böyle haşır neşir olan <coughs> kusura bakmayın öksürük tuttum. Hani kalecinin böyle akıl almaz hatalarıyla maç kazanan Galatasaray bence işini şansa bırakmamıştır. Yine bırakmayacaktır da. Bir şeyler olurdu diye düşünüyorum. Neyse. Cengiz Ünder'e Fransa'dan talip demiş. Bakın Cengiz hiç konuşulmuyor. Hiç edilmiyor. Zaten üstü çizik Cengiz'in. Lens harekete geçti diyor. Sadece Lens değil. Lille, Brest Ocak ayında kapıyı çalacaklar. Fenerbahçe ayrılığa açık. Oyuncu da ayrılığa sıcak bakıyor. Piyasa değeri 10 milyon euro gösteriliyor. Fenerbahçe'ye 15'e transfer oldu. 36 maç 9 gol 3 asist. Aslına bakarsanız çok da kötü bir istatistik sayılmaz. En azından bir şeyler yaptığı için söylüyorum. Ama ister sayılsın ister sayılmasın sonuç olarak Cengiz Ünder Fenerbahçe'nin topçusu mopçusu değil. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani biz yaptıklarına, yaşattıklarına bakıyoruz. Ya Cengiz Ünder Allah aşkına bak Fenerbahçeliyim demesin. Fenerbahçelilik böyle olmaz. Sezon başında bir Arap kulübünden çok güzel bir teklif gelmişti. Ve bu teklifi reddetmişti Cengiz Bey. O kadar iyi Fenerbahçeli ki teklifi reddetmişti. Arkadaşlar size sadece şu kadar söyleyeyim. Gelen teklif dudağınızı uçuklatır. Bana da inanmazsınız, başkasına da inanmazsınız. Ben bu kadar söyleyeyim. Neyse bu sefer inşallah kabul eder. Fenerbahçe taraftarı takımı için kurşun döktürmüş. Ben bugün bir arkadaşa da söyledim. Dün bir arkadaşa da söyledim. Ankara'da yaşayan Akif Burhan nazar değdiğini düşündüğü Fenerbahçe için kurşun döktürmüş. Ben şunu söyleyeyim abi. Fenerbahçe gerçekten üstünde bir şey olan bir takım. Yani büyü, muska, bilmem lanet hepsi var. Birinden biri mutlaka var yani. Ya bu kadar olmaz çünkü. Bir takımda düşünsene Galatasaray maçı, Beşiktaş maçı bakıyorsun. Yani çok garip ya. Çok çok garip bir olay. Yani çok enteresan ya. Neyse ben şuna geçeceğim arkadaşlar. Çok önemli bir hususa geçeceğim.
Haluk Yürekli diyor ki Balde Salah'iye tokat atıyor, kırmızı kart olması lazımdı. İbrahim Seten de diyor ki o pozisyon kırmızı kartsa Immobile Beşiktaş golünden önce Samet'e dirsek atıyor. O golün iptal olması gerekiyor. Şimdi ben neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Koskoca bir ülke spor kamuoyu şu hareketi nasıl görmez? Immobile'nin şu dirseğini nasıl görmez? Bakın mesela hep ben bu sayfadan paylaşım attığım için söylüyorum. Ne diyor? Hakem yorumcuları daha kimse fark etmedi. Ben de şimdi gördüm. Beşiktaş'ın Chamberlain'le bulduğu golde Immobile kolunu kontrolsüz şekilde açıyor. Samet'in yüzüne geliyor. Bu pozisyon faul artı sarı kart olmalıydı. Şimdi <coughs> kusura bakmayın. <clears throat> Immobile yüzüne geliyor. Samet şöyle yapıyor. Ay yapıyor sadece. Ulan elini yüzüne yaklaştırıp dokunmadan çekiyor. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Eğer Samet Akaydin Fenerbahçe'nin kazanmasını isteyen, Fenerbahçe için savaşan bir futbolcu olsaydı, ben inanmıyorum. Samet'in Fenerbahçe'nin galibiyeti için savaştığına inanmıyorum. Bu benim kişisel düşüncem. Samet Akaydın'ın yerinde başkası olsaydı. Hatta bir şey söyleyeyim. O nefret ettiğimiz, tiksindiğimiz, hani suratına tükürmek istediğimiz Torreira olsaydı bu gol iptal olurdu. Ve haklıymış abi. Adam da haklıymış derdik. Samet Akaydın sadece yüzünü tutuyor. Ya tutmuyor bile. Fenerbahçe taraftarı kızıyor da kimileri de Samet tebrik edilmeli diyor. Hem temasları abartan oyunculardan şikayet ediyoruz hem de hakem programlarında bile oyuncunun itiraz etmemesini kriter olmasa da şüpheli durumlarda gösterge kabul ediyoruz falan diyor. Hani futbolcular ne yapsın falan filan diyor. Geçeceksin bu işi. Geçeceksin. Osimhen penaltıyı kazanınca penaltıyı aldı diyorlar. Aldı diyorlar. Penaltıyı aldı. O zaman burada yüzüne vurulduğu zaman bitecek. Yatacak yere. Bu gol temiz değil. Yani bu gol temiz değil arkadaşlar. Bu gol temiz değil. Arkadaşım bir de diyor ki bu gol bu yüzden iptal edilseydi çok yazık olurdu demiş. Hani ben anlamıyorum. Bak ben bu tartışmalar sayfasının sahibine söyledim. Sen koyu bir Beşiktaşlısın dedim. Kimliğini gizlemene gerek yok dedim. O da herhalde anladı benim kim olduğunu anladığımı. Beni engelledi. Ama Twitter'daki güncellemeden dolayı yorumlarını görüyorum. Diyor ki videoya baktığım zaman kurallar çerçevesinde faul ama şahsi yorumum bu gol bu yüzden iptal edilseydi çok yazık olurdu. Merak ediyorum nasıl olacak? Nasıl olacak? Şimdi Beşiktaş yöneticisi ne dedi? Hakeme rağmen biz bu maçı kazandık dedi. Şimdi utanıp acaba özür dileyecek mi? Beşiktaş acaba özür dileyecek mi? Ya biz böyle demiştik ama diyecek mi? Mesela özür dileyecek demişken aklıma çok güzel bir şey geldi.
Yine Dursun Özbek, yine şeyler, dümenler. Puan farkı açılınca itidal çağrısı geldi. 3 Aralık'ta ne dedi? Galatasaray aklına göz dikenlerin gözünü çıkarırım, el uzatanların elini kırarım. Bugün ne diyor? Dün daha doğrusu. Futbolun spor olduğunu unutmayalım. O çerçevede davranalım. Buradan tüm Türkiye'ye söylüyorum. Artık sportmence konuşalım ve ona uygun davranalım diye. Biz biliyoruz. Biz kimin ne mal olduğunu biliyoruz. Biz kimin ne olduğunu çok çok iyi biliyoruz. Bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Şimdi size soruyorum arkadaşlar. Bu kural hatası mı değil mi? Bence kural hatası. Bakın bu bir kural hatası. Ne derseniz deyin. Yani bu bir kural hatası. Arkadaş açık ve net bir şekilde bu bir kural hatası. Çünkü maçın sonucuna etki etmiş, belki şampiyonluk yarışına etki etmiş bir hata. Bu gol iptal edilseydi belki de Fenerbahçe bu gazla maçı kazanacaktı. Bakın 3 puanlık farklı azalma. Hadi buyurun. Ama ne derseniz deyin. İsmail Yüksek için scoutlar geliyor diye haber vermişler Athletic Bilbao maçında ki İsmail Yüksek %100 oynayacak gibi. Yani mecbur Amrabat, İsmail, Szymanski çıkacak gibi duruyor arkadaşlar. Mert Hakan yok, o yok, bu yok. Mecbur o çıkacak gibi. Atletico Madrid, Marsilya, Rennes, Benfica gözlemcileri gelecek falan filan diyor. Bunları da geçiniz. Bir şey söyleyeyim. Fenerbahçe taraftarına güzel sürpriz yapmak isteyen Acun Ilıcalı Lille forması giyen Jonathan David'i transfer etmek istiyor. Acun Ilıcalı Jonathan David'i transfer etmek istiyormuş. Aklımdayken de bu ismi de belirteyim. Jonathan David ismi. Ya ben şunu söyleyeyim. Galatasaray'da oldu ya, Osimhen gitti. Fenerbahçe'de David'i aldı. Jonathan David'i. Psikolojik üstünlüğü Fenerbahçe ele geçirir der misiniz? Ben derim. Sonuçta 45 milyon euroluk gencecik bir futbolcu derim. Anderson Talisca'nın menajeri Fenerbahçe Talisca'yı kış transfer döneminde kadrosuna katmak istiyor demiş. Bildiğimiz şeyler ama sosyal medyaya bakıyorum. Sanki Galatasaray alacakmış gibi, sanki bir şey yapacakmış gibi konuşuyorlar. Hatta Haluk Yürek ne demiş? Galatasaray yönetimi biz istersek Talisca transferini gerçekleştirebiliriz. Kimse de gelip bizim elimizden alamaz diyor demiş. Yalan söylüyorlar. Galatasaray asla ve asla alamaz arkadaşlar. Bak asla alamaz. Niye? Çünkü federasyon başkanı ne dedi? Ocaktan itibaren sözleşmeler tek olacak dedi. Yani yok gizli sponsor. Yok bizim abilerimiz var. Yok badem bıyıklı abilerimiz transferi yapacaklar. Yok bilmem yakışıklı kaytan bıyıklı abilerimiz transfer yapacak. Öyle bir dünya yok diyor yani.
Sözleşmede hepsi olacak. İmaj hakkı sözleşmede yazacak. Reklam gideri sözleşmede yazacak. Atıyorum kafadan. İllegal bahis sitesi sponsor oldu, sözleşmede yazacak diyor. Bakın bu Türk futbolunun kurtuluşu. Herkes bana şunu söylüyor. Hocam diyor, Beşiktaş bu kadar transferi nasıl yapıyor? Galatasaray nasıl yapıyor? İşte niye biz yapamıyoruz? Diyorum ki arkadaşlar adamlar arka kapıdan dolaşıyor. Biz de dolaşalım diyor. Ya illegal iş yapıyorlar herhalde diyorum. Legal olsa açık açık söylerler. 4 milyon euro diyorlar. Sonra kendi aralarında bir tartışma çıkıyor. Ne 4'ü diyor. 8 veriyorduk yıllık diyorlar. Bir Allah'ın kulu da sormuyor, soruşturmuyor diyorum. Diyorlar ki biz işimize bakalım, biz de yapalım aynısını. Şimdi ne onlar ne biz yapacağız. Doğrusu bu. Düşünsene ya, adam Zaha'yı almış 8 milyon euro yıllık ücret verdiğini söylüyor. Kendi taraftarları. Hani 4'tü? Neyse, Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Ama ben şunu söyleyeyim. Beşiktaş maçında bu hata ortaya çıktı. Maç tekrar falan edilmez. Hükmen galibiyet falan gelmez. Jonathan David, Talisca, Zalewski. Açıkçası Fenerbahçe taraftarı kırgın. Takıma kızgın. Yönetime kızgın. Ama oldu ya, devre arasında atıyorum, kafadan atıyorum. Yanlış anlamayın. Kafadan atıyorum. En Nesyri'yi bir fiyata gönderip Jonathan David çekerse Fenerbahçe 23 maç 17 gol 3 asist 1816 dakika. Yani benim kritere göre 20 maç artı 13 dakikalık uzatma. 17 gol 3 asist. Al sana leblebi, yani leblebici gibi forvet. Millete bedava gideceğine Fenerbahçe bonservis verip alırsa, becerirse 100 milyon euroluk forvet bu işte. Ha bizde tutar mı? Ben tutacağını zannetmiyorum. Hani sonra da hocam sen de döndüm falan demeyin. Ben zannetmiyorum ama inşallah alırız. İnşallah da tutar. Zalewski hakeza keşke Kostic gitse. Zalewski'yi alsak. Hem Roma altyapısından çıkmış, hem genç futbolcu, hem Mourinho'nun tanıdığı, Mourinho'nun kadroya çıkarttığı isim. Hem de 22 yaşında. 2. Talisca, Fenerbahçe son maçlarda dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Tadic'i 10 numaraya koyuyor. Niye? Bakalım işte ara pas yapacak mı edecek mi? Belki de yönetime bir mesajdır. Bana burada oynayacak bir 10 numara alın. Ben de oynatayım. Yoksa Talisca'yı burada oynatacağım. Tadic'i burada oynatacağım. Kanatlar heba olacak diyordur belki de. Ya da bana kanat alın diyordur. Artık ne derseniz arkadaşlar. Neyse. Teşekkürlerimi sunuyorum izlediğiniz için. Maçımıza odaklanalım arkadaşlar. Maç önü canlı yayınında görüşmek üzere.